Merhaba kıymetli gençler. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yirmi yedi Nisan iki bin yirmi tarihli orta öğretime yönelik on ikinci sınıf düzeyinde logaritma ile ilgili ikinci tekrar testini çözüyoruz. Hadi başlıyoruz. Şekildeki eşit kollu terazi dengede olduğuna göre x'in y türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili gençler bu tarafta bakıyoruz. iki tane dokuz üzeri x var. iki çarpı dokuz üzeri x eşit olacak. Bu tarafta da altı tane y var. altı çarpı y. Şimdi sadeleştirmemizi yapalım. dokuz yerine üçün karesi yazarsak üç üzeri iki x eşittir üç çarpı y olur. Her tarafı üçe bölelim. üçe bölersek üç üzeri buradan iki x eksi bir eşittir y bulunur. biri yukarıya aldık eksi bir olarak. Şimdi iki x eksi biri yalnız bırakıyoruz. iki x eksi bir eşittir logaritma üç tabanda y olur. Amacımız x'i yalnız bırakmak. Eksi bir öbür tarafa atıyoruz. iki x eşittir bir artı logaritma üç tabanda y olur. Daha sonra her tarafı ikiye bölüyoruz. Her tarafı ikiye bölersek buradan x eşittir bir bölü iki parantezinde bir artı logaritma üç tabanda y yazabiliriz. Evet, cevabımız C şıkkı. Eymen bahçesine düz bir sıra boyunca belli aralıklarla ağaç dikmiştir ve her n'inci ağacın birinci ağacı olan uzaklığını logaritma iki tabanında n birim olarak tanımlamıştır diyor. Buna göre Eymen'in diktiği yirmi dördüncü ağaç ile üçüncü ağaç arasındaki mesafe kaç birimdir? Şimdi sevgili gençler yirmi dördüncü ağacın e, mesafesi normalde birinci ağacı olan mesafesi e, logaritma iki tabanda yirmi dört şeklinde yazılır. Üçüncü ağacın da birinci ağacı olan mesafesi e, logaritma iki tabanda üç şeklinde yazılır. Bakın burada n yerine yirmi dört ve n yerine üç yazdık. Bunların arasındaki mesafeyi istiyor. Eksi diyoruz. Bunu istiyor bizden. Tabanlar aynı. Arada da eksi olduğu için nedir? Bu bölümün logaritmasıdır. Logaritma iki tabanında yirmi dört bölü üç yazılabilir. Logaritma iki tabanında sekiz. sekiz yerine de ikinin küpü yazalım. ikinin küpü yazarsak üç başa geçecek. üç çarpı logaritma iki tabanında iki. iki tabanında iki bir olduğu için üç çarpı birden sonuç üç olur. Cevap A şıkkı. Yukarıda verilen karelerdeki sayılar o karenin üstündeki iki çemberde bulunan sayıların toplamıdır. A artı B kaçtır? Şimdi sevgili gençler burada ne var? Logaritma iki tabanda dört artı A kaç eşitmiş? bire. Şimdi iki tabanda dördü bulurken dört yerine ikinin karesi yazdığımızda iki başa geçecek. iki çarpı logaritma iki tabanda iki artı A eşittir bir. iki tabanda iki bir olduğu için iki çarpı bir iki. iki artı A eşittir birden iki öbür tarafı at. bir eksi ikiden A eşittir eksi bir bulunur. Yine aynı şekilde diğerinde ise B artı logaritma iki tabanında iki kök iki kaç eşitmiş? ikiye. Şimdi burada iki kök iki var. Bunu düzenleyelim sevgili gençler. iki kök ikiyi şöyle yazalım. Kök iki demek iki üzeri bir bölü iki demek. Tabanlar aynı, üstleri topla bir artı bir bölü iki. Ne olur? iki üzeri üç bölü iki olur. iki kere bir iki bir daha üç bölü iki. B artı logaritma iki tabanda iki üzeri üç bölü iki. Hani üç bölü iki başa geçecek.
B artı üç bölü iki çarpı iki tabanlı iki. bir yazmaya gerek yok. Eşittir iki. B'yi yalnız bırakıyorum. iki eksi üç bölü iki. Bunu öbür tarafa attık. B eşittir iki kere iki dört. üç çıkar. bir bölü iki. Getir yerine yaz şimdi. A gördüğümüz yere eksi bir. B gördüğümüz yere bir bölü iki. Payda işlersek eksi iki artı bir eksi bir yapar. Eksi bir bölü iki cevap Bursa diyoruz. Beril, Sena ve Umay bilimsel hesap makinesi yardımıyla birden yüze kadar yüz sayısının farklı tabanlarda yüz, yüz sayının farklı tabanlarda logaritma değerlerini hesaplayacaklardır. Bu sayıların Beril iki tabanda, Sena üç tabanda, Umay beş tabanda logaritma değerlerini hesaplayarak değeri tam sayıya eşit olanların sonuçlarını defterlerine yazıyorlar. Buna göre üçünün bulduğu tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi sevgili gençler Beril'den başlayalım. Şimdi Beril tam sayı olanlar kim olur? Ee, logaritma iki tabanında bir. Logaritma iki tabanında iki. Logaritma iki tabanında dört. Logaritma iki tabanında sekiz. Logaritma iki tabanında on altı. Logaritma iki tabanında otuz iki ve logaritma iki tabanda altmış dört olur sevgili gençler. Şimdi altmış dörtten ileri gidersek mesela bu altmış dört iki üzeri altıdır. iki üzeri altı değil de biz iki üzeri yedi alsak yüz yirmi sekiz olur. yüzü aşar. Yani burada arkadaşlar ikinin kuvveti olanları alacağız. iki tabanında bir, sıfır, iki tabanında iki, bir, iki, iki tabanında dört, dört yerine ikinin karesi yazarsa iki olur. iki tabanında sekiz, sekiz yerine ikinin küpü yaz, üçü başa at üç olur. Aynı mantıkla iki üzeri dört yaz, dört başa geçecek dört olacak. iki üzeri beşi, beşi başa attık beş oldu. Yine iki üzeri altı yazdık, altı oldu. Bu da nedir sevgili gençler? altı çarpı yedi bölü ikiden yirmi bir olur. Şimdi aynı şekilde Sena'yı bulalım. Tam sayı olanlar. Bakın üç tabanında bir, üç tabanında üç, üç tabanında dokuz, üç tabanında yirmi yedi ve üç tabanında seksen bir olur sevgili gençler. Şimdi üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri beş alsam yüzü aşacak. Dolayısıyla daha ileri gidemiyoruz. Burada da üç üzeri bir, üç tabanında bir sıfır, üç tabanında üç bir, üç tabanında dokuz, dokuz yerine üçün karesi yazarsak iki gelecek. üçün küpü yazarsak üç gelecek. üç üzeri dört yazarsak buradan da dört gelecek. dört, üç daha yedi, dokuz, bir daha on olur. Şimdi Umay'ı bulalım. Bu da beş tabana yazacak. beş tabanında bir, beş tabanında beş, beş tabanında yirmi beş. Şimdi beş tabanında beşin küpü yazsam yüz yirmi beş ne yapar? yüzü aşar. Daha ileri gidemiyoruz. beş tabanında bir, sıfır, beş tabanında beş, bir, beş tabanında yirmi beş, yirmi beş beşin karesi yazarsa iki olur. Burası üç olur. Toplayalım. yirmi bir var, on var ve üç var. üçünün toplamını istiyor. Buradan cevabımız otuz dört olur.
Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler bakın tabanlar altı. Bu işi bozuyor. iki işi bozuyor. iki yerine logaritma şöyle yazalım. iki yerine logaritma altı tabanlı otuz altı yazabilirim bakın. otuz altıyı altının karesi yazarsam iki başa geçer. altı tabanlı altı bir olduğu için iki eşit olur. Şimdi o zaman bunu şöyle yazalım. Logaritma altı tabanda otuz altı artı logaritma altı tabanda iki diye yazalım. Şu ifadeyi bu şekilde yazmış olduk. Şimdi tabanlar aynı ve arada da toplam varsa çarpımın logaritması vardır. Yani logaritma altı tabanda bu x çarpı x artı bir eşittir. Yine aynı şekilde burası da logaritma altı tabanda otuz altı çarpı ikiye eşittir. Bunların gittiğini düşünelim. X çarpı x artı bir eşittir yetmiş iki olur. otuz altı çarpı giden. Bundan sonra değer verebilirsiniz. sekiz çarpı dokuz yetmiş iki olduğu için demek ki x eşittir sekiz olmalı. Cevap C şıkkı. Şekilde ayrıtların uzunluğu iki tabanda logaritma iki tabanda seksen bir, üç tabanda yirmi beş, logaritma beş tabanda otuz iki birim olan içi boş bir dikdörtgen prizması şeklindeki bir kutu verilmiştir. Bu kutunun içine en fazla kaç tane birim küp yerleştirebilir? Yani ayrıtının birisi bir olan sevgili gençler küp diyor. Şimdi burada iki tabanda seksen bir. Logaritma iki tabanda seksen bir de ne demek? altmış dört olsa bu ne olur? altı olur. O zaman demek ki sevgili gençler bu ne olacak? altı küsur olur. iki tabanda seksen birin değeri altı küsur olur. Şimdi bakın üç tabanda yirmi beş var. Logaritma üç tabanda yirmi beş. Şimdi bu yirmi yedi olsa sevgili gençler yirmi beş değil de yirmi yedi olsaydı üç olacaktı. O zaman bu demek ki iki küsur demektir. Öbürü beş tabanlı otuz iki. Logaritma beş tabanlı otuz iki. Şimdi bu da yirmi beş olsa iki olacak. beş tabanlı yirmi beş iki. O zaman bu da yine iki küsür olur. Şimdi sevgili gençler burası altı küsürse, şu tabanı altı küsürse o zaman bir ayrıtı bir olan küpten kaç tane yerleştirebilirim? altı tane yerleştirebilirim. Bakın buraya altı tane yerleştirebilirim. Tabana altı tane yerleştiririm. Şimdi bu şekilde iki küsür olduğuna göre o zaman yan yana iki tane koyabilirim. O zaman yan yana iki tane koyabilirsem altı, bir daha altı gelecek on iki. Demek ki şöyle bir sıra dizdiğim zaman kaç tane olacak? on iki tane olacak. Yine şöyle bir sıra daha dizersem sevgili gençler yine on iki gelecek. Şimdi bakın burası yine iki küsur olduğu için buraya en fazla kaç tane koyabiliriz? iki tane koyabiliriz. Demek ki o zaman on iki, on iki toplam en fazla yirmi dört tane birim küp yerleştirebiliriz. Cevap E şıkkı. Evet, ifadesinin A cinsinden eşiti nedir diyor. Şimdi burada sevgili gençler x'i yalnız bırakalım. X eşittir iki üzeri A olur. Getirelim bunu burada yerine yazalım. Logaritma x gördüğümüz yere iki üzeri A diyoruz.
Artı logaritma sekiz tabanında iki üzeri a. Şimdi dört yerine ikinin karesi yazarsak iki ile a'yı başa atalım. iki bölü a diye başa gelir. Gerine kalır iki tabanda iki kalır. iki tabanda iki bir olduğu için yazmaya gerek yok. Şimdi burada sekiz yerine ikinin küpü yazıyorum. üç ile a'yı başa atıyorum. A bölü üç diye başa geçer. iki tabanda iki kalacak. O da bir olduğu için yazmaya gerek yok. Payda işleyelim üç ile a ile. iki kere üç altı. A ile a'yı çarp a kare bölü paydamız üç a olur. Evet, a kare artı altı bölü üç a. Cevap Diyarbakır. Bir bakteri türünün sayısı her üç saatin sonunda iki katına çıkmaktadır. Başlangıçta bakteri sayısı yüz elli olduğuna göre kaçıncı saatin sonunda bu bakteri türünün sayısı dört bin sekiz yüz olur diyor. Evet, her üç saatin sonunda. Şimdi sevgili gençler, üç saat sonraya gidelim şimdi. üç saat sonra diyelim. Başlangıçta yüz elli idi. yüz elli çarpı iki oldu bakın. iki katına çıktı. Bir üç saat daha ileri gittim. altı saat sonra yüz elli çarpı bunu bir daha iki ile çarpacağım. O zaman ikinin karesi gelecek. Bir üç saat daha ileri gidiyorum. dokuz saat sonra diyelim. Bunu bir daha iki katına çıkarırsam iki ile çarparsam yani ikinin küpü olur. üç saat ileri git on iki. yüz elli çarpı iki ile çarparsam iki üzeri dört olur. üç saat daha ileri gidiyorum on beş. on beş saat sonra yüz elli çarpı iki üzeri e, kaç olacak? Bunu tekrar iki ile çarptığım zaman iki üzeri beş olacak. Şimdi sevgili gençler yüz elli çarpı iki üzeri beş yani otuz iki dört bin sekiz yüze eşit olduğu için demek ki o zaman on beşinci saatin sonunda olur diyoruz. Cevap C şıkkı. Evet, adanın kumbarasında başlangıçta bir miktar para vardır. Ada her ay kumbarasına bir miktar para attıktan sonra kumbaradaki para miktarı önceki miktarın üç katı olmaktadır. Buna göre x'inci ayda biriken para üç yüz elli x artı dört T L olduğuna göre bu kumbarada başlangıçta kaç T L vardır? Şimdi başlangıçta sevgili gençler A T L olsun. Yazalım. Başlangıçta A T L olsun. Şimdi ne oluyor? üç katına çıkıyor her ay. Şimdi birinci ayın sonunda ne yapacağız? Bunu üçte çarpacağız. İkinci ayın sonunda bir daha üçte çarpacağız. Yani üçün karesi olacak. Üçüncü ayda bir daha üç katına çıkacak. üçün küpü olacak. Bakın kural sevgili gençler ortaya çıkmış oldu. O zaman x'inci ayda da a çarpı üç üzeri x olacak. Ne eşit bu? üç üzeri x artı dörde eşit. Evet, a çarpı üç üzeri x eşittir. Bunu üç üzeri x çarpı üç üzeri dört yazarsa üç üzeri x'ler gider. A eşittir üç üzeri dörtten seksen bir bulunur. Cevap E şıkkı.
Ve sevgili gençler, bu tarz sorularda da direkt zaten formülü, bağıntıyı veriyor. Değerleri yerine yazıp sonucu buluyoruz. En kolay soru tarzları bunlar sevgili gençler. Şimdi bakalım soruya. Bir erkeğin kalp krizi geçirme olasılığı P, kandaki kolesterol miktarı C, kandaki lipoprotein miktarı H olmak üzere bu şekilde modellenmiş. Kolesterol miktarı dört yüz yirmi. Bakın kolesterol miktarı C idi. Demek ki C yerine hemen dört yüz yirmi yazacağız. E, lipoprotein miktarı yüz kırk. Bu neydi? E, H idi. H yerine de yüz kırk yazıyoruz. E, kalp geçirme, e, kalp krizi geçirme olasılığını soruyor. Yani P'yi soruyor. O zaman sevgili gençler ne yapacağız? P eşittir. dört yüz yirmiyi yüz kırka bölersek bir kere üç olur. bir virgül otuz altı çarpı ln üç eksi bir virgül on dokuz. P eşittir. bir virgül otuz altı çarpı ln üçü soruda vermiş. bir virgül bir diye vermiş. Eksi bir virgül on dokuz. bir virgül otuz altı ile bir virgül biri çarptığımız zaman sevgili gençler bir virgül dört yüz doksan altı olur. bir virgül dört yüz doksan altı eksi bir virgül on dokuz. bir virgül dört yüz doksan altıdan da bir virgül on dokuzu çıkarırsak sıfır virgül üç yüz altı olur. Evet, cevabımız A şıkkı. Gerçek hayatta logaritma çok büyük ve çok küçük sayıların daha rahat anlaşılabilmesi için kullanılmaktadır. Bütün yıldızların aynı uzaklıkta olduğu varsayımındaki parlaklığa mutlak parlaklık denir. A görülebilir parlaklık, D yıldızın uzaklığının parsek cinsinden değeri, B mutlak parlaklığı göstermek üzere diyor. Yine bakın formül vermiş. on altı parsek. Parsek kim? D. Demek ki D yerine on altı hemen yazalım. D'miz on altı. Bir yıldızın görülebilir parlaklığı görülebilir kim? A. A yerine üç virgül sıfır dört. Hemen üç virgül sıfır dört yazalım. üç virgül sıfır dört. Olduğuna göre mutlak parlaklık yani B soru işareti. Bakın verilenleri yerine yaz, sonucu bul. Bu kadar. B eşittir A yerine üç virgül sıfır dört artı beş eksi beş çarpı logaritma on altı. Logaritma on altı. Şimdi on altı yerine sevgili gençler iki üzeri dört yazarsak dört bir kere başa geçecek. Devam edelim. B eşittir beş ile üç virgül sıfır dört toplarsak sekiz virgül sıfır dört. Eksi e, dört başa geçti. dört kere beş yirmi çarpı logaritma iki kaldı. Zaten logaritma iki de bakın soruda vermiş. E, sıfır virgül üç yüz bir diye soruda vermiş. Şimdi devam ediyoruz. sekiz virgül sıfır dört eksi. Şimdi bu yirmiyi arkadaşlar şöyle yazayım. iki çarpı on diye yazayım. sıfır virgül üç yüz bir. sekiz virgül sıfır dört eksi on ile bunu çarparsam bir virgül ileri gideceğim. iki çarpı üç virgül sıfır bir olacak. sekiz virgül sıfır dört eksi burası altı virgül sıfır iki olacak. Çıkarma işlemi yaparsam iki virgül sıfır iki olur. Cevap E şıkkı.
Yararlanma ömrü K yıl olan A gramlık bir radyoaktif madde bozunduğunda T yıl sonra bu kadar gram kalmaktadır diyor. Buna göre yararlanma ömrü beş yıl. Yararlanma ömrü kim? K. Hemen K yerine beş yazıyorum. kırk sekiz gram olan madde. Demek ki A kırk sekiz. Hemen yapıştıralım. on yıl sonra zaman ne? T. Hemen T yerine de on yazıp sonucu buluyoruz arkadaşlar. Bu kadar. B eşittir. A yerine kırk sekiz yazdık. bir bölü iki. on bölü beşten burası iki olacak. kırk sekiz çarpı bir bölü dört. kırk sekiz dörde böl on iki. Cevabımız on iki olur. Evet, sulu çözeltilerin asitik, bazik ya da nötr olduğunu belirtmek için pH değerine bakılır. yirmi beş santigrat derecede çözeltinin pH'ı yediden küçük ise asitik, yediye eşitse nötr, yediden büyükse baziktir diyor. Bir çözeltinin pH değeri bu formülle hesaplanıyormuş. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin değerleri verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. pH değerlerine göre hangisi yanlış? Şimdi arkadaşlar tek tek bulacağız. Bir tane bulup arkadaşlar bakalım. Mesela burada on üzeri eksi üç yazdığımız zaman bakın eksi logaritma on üzeri eksi üç. Eksi üç başa geçecek. Eksi eksi artı olacak. üç çarpı logaritma on. Bu da üç çarpı birden üç olur. Demek ki bakın bununki üç. O zaman şöyle diyebilirsiniz. Bakın hepsi zaten eksi. O zaman bununki bakın iki olacak. Bununki aynı mantıkla yedi olacak. Bununki sevgili gençler bakıyorum altı gibi duruyor. Hadi altı olsun. E, bu dörde benziyor arkadaşlar. dört, burası dokuz, burası on iki, burası sekiz. Biraz net gözükmüyor. sekiz. Şimdi bakalım şıklara. Bulaşık deterjanı ve çamaşır suyu baziktir. Şimdi bulaşık birisi on iki, biri sekiz. E, baziktir diyor. Bakıyoruz sevgili gençler yediden büyük, yediden büyükse baziktir. O zaman doğru. Elma suyunun pH değeri elma suyu üç, limon suyunun pH değerinden büyüktür. üç ikiden büyüktür. O zaman bu da doğru. Saf su e, nötrdür. yedi ise nötrdür. Bakıyoruz yedi eşittir. O zaman bu da doğru. Süt ve limon suyu baziktir. Bakıyoruz süt nerede? E, altı. E, limona bakıyoruz iki. Bunlar bakın yediden küçük olduğu için e, asidiktir, bazik değildir. Bu yanlış. Cevabımız değişik olacak. Çamaşır suyunun pH değeri en büyüktür. Bakıyoruz çamaşır suyu on ikiden daha büyük olan yok. Bu da doğru. Cevabımız D şıkkı. Radyoaktif bir madde olan e, karbon on dört adı ile bilinen atomlar bir canlının ölümünden sonra düzenli olarak bozunarak karbon on iki atomuna dönüşürler. Canlı örneğine göre bir fosildeki karbon on dört oranı A olan bir fosilin yaşı. Evet, karbon on dört oranı A olan bir fosilin yaşı denklemiyle modellenmektedir. Canlı örneğine göre yüzde seksenine kadar e, karbon on dört içeren bir fosil yaklaşık olarak kaç yaşındadır?
Evet, şimdi yaşı bu arkadaşlar Y'yi istiyor. Ee, bakalım burada A'yı yüzde seksen, yani A'yı şöyle alabiliriz. Ee, seksen bölü yüzden sadeleştirelim. dört bölü beş yazabiliriz. Getirelim yerine yazalım o zaman. Şimdi önce arkadaşlar şu değeri bulalım bakalım. Şu değeri bulalım. Logaritma A gördüğüm yere dört bölü beş yazıyorum. dört bölü beş bölü logaritma iki. Şimdi bölümün logaritması var burada. Logaritma dört eksi logaritma beş diye yazabiliriz. Bölü logaritma iki diye yazıyorum. dört ikinin karesi olduğu için iki başa geçer. iki logaritma iki eksi logaritma beş bölü logaritma iki oldu. Şimdi logaritma ikiyi vermiş. Logaritma beşi vermemiş. Onu da biz bulacağız. Şimdi logaritma onun sevgili gençler bir olduğunu biliyoruz. on yerine iki çarpı beş yazarsak burası logaritma iki artı logaritma beş olur. Eşittir bir. Bakın logaritma beş niye eşittir? bir eksi logaritma ikiye eşittir. bir eksi logaritma iki de sıfır nokta üç ise bu da kaç olacak o zaman? sıfır nokta yedi olacak. Getirelim yerine yazalım. iki çarpı sıfır nokta üç eksi logaritma beş yerine sıfır nokta yedi yazalım. Bölü e, logaritma iki yerine sıfır nokta üç yazıyoruz. sıfır alttan sıfır yedi çıkar. Eksi sıfır nokta bir bölü sıfır nokta üç. Sıfırları sadeleştir. E, burası ne olur? Eksi bir bölü üç olur sevgili gençler. Getirelim bunu yerine yazalım o zaman. Eksi beş bin yedi yüz otuz çarpı eksi bir bölü üç. Eksiler gitti. Sonuç artı oldu. beş bin yedi yüz otuzu üçe böleceğiz. Bölelim. bir kere üç üç. yirmi yedide dokuz kere üç yirmi yedi. Bakalım bin dokuz yüzlü bir şey var mı? E şıkkında bin dokuz yüz var. Demek ki arkadaşlar bin dokuz yüz ona eşitmiş bu. bin dokuz yüz on cevap E şıkkı. İnsan kulağının duyarlı olduğu en düşük ses şiddeti on üzeri eksi on iki watt metrekaredir. I bir ses kaynağının ses şiddeti olmak üzere bu kaynağın ses düzeyi bu şekilde verilmiş ses düzeyiyle. Buna göre insan kulağının duyarlı olduğu en düşük ses şiddetinin elli katı olan bir sesin ses düzeyi, yani L'yi soruyor yine, kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler L eşittir on çarpı logaritma. Şimdi bakın bu I neymiş? Bu en düşüğün elli katı. Demek ki bu ne olacak? Yazalım şöyle. elli çarpı on üzeri eksi on iki eşit olacak. Bunun elli katına eşitmiş. I sıfır dediğimiz on üzeri eksi on iki. on üzeri eksi on ikiler gitti. Ne kaldı? on çarpı logaritma elli. Aslında soruda bizden bunu bulmamızı istiyor. on çarpı evet, on çarpı logaritma elli yerine şimdi bunu on çarpı beş yazalım. O zaman kaç olur bu? Logaritma on artı logaritma beş şeklinde yazabiliriz. Logaritma elliyi.
on çarpı logaritma onumuz bir artı logaritma beşimizi bilmiyoruz. Şimdi logaritma beşi logaritma iki vermiş. Logaritma beş neye eşitti? bir eksi e, logaritma iki eşitmiş. Az önceki soruda görmüştük. bir eksi sıfır nokta üçten sıfır nokta yedi olur. Bakın sıfır nokta yedi. Burası on çarpı bir virgül yedi oldu. on ile de bir virgül yediyi çarparsak on yedi bulunur. Cevap C şıkkı. bin dokuz yüz otuz beşte Amerikan jeolog, Amerikan jeolog Charles Richter bir depremin büyüklüğü M'ye, depremin yoğunluğu I ve standart bir depremin yoğunluğu S olmak üzere diyor. Bu şekilde modellemiş. iki bin on dokuz İstanbul depremi Richter ölçeğine göre beş nokta sekiz büyüklüğünde, iki bin yedi Ankara depremi üç nokta sekiz büyüklüğünde hesaplanmıştır. Buna göre İstanbul depremi Ankara depremine göre kaç kat daha yoğundur? Şimdi sevgili gençler bizden şu oranı istiyor bakın. E, I bölü S eşittir. E, on üzeri M yazabiliriz. Bakın burada tabanımız on. E, on üzeri M şeklinde bunu yazabiliriz. Şimdi burada M yerine beş virgül sekiz yazarsak on üzeri beş virgül sekiz olur. Bizden kaç kat diyorsa ne yapacağız? Oranlayacağız. Kaç kat olduğunu için birbirine oranlıyoruz. Ondan sonra Ankara için de üç virgül sekiz yazıyoruz. on üzeri üç virgül sekiz. Yani burada M yerine bir beş virgül sekiz yazdık. Bir de üç virgül sekiz yazıp oranlayacağız. Olay bu. on üzeri beş virgül sekiz eksi üç virgül sekiz olacak. Yani on üzeri ikiden cevabımız yüz bulunur. Cevap E şıkkı. Aşağıda bir arabanın yıllık satış miktarını yıllara göre değişimini göstermiştir. Birinci yıl dokuz yüz tane araba satıldığına göre ikinci yıl kaç tane satılmıştır? Şimdi sevgili gençler bir için dokuz yüz. O zaman şurada A'yı bulabiliriz. Y yerine dokuz yüz yazdığımızda T yerine kaç yazıyoruz? bir yazıyoruz. Şimdi üç ile dokuz yüzü sadeleştirdik. Burada ne kaldı? üç yüz. dört kere üç yüz bin iki yüz. A eşittir bin iki yüz. Getirip burada A yerine bin iki yüz yazarsak bin iki yüz çarpı, bin iki yüz çarpı üç bölü dört üzeri T diyoruz. İkinci yıl. İkinci yıl T yerine demek iki yazacağız. İkimizi yazalım. Y eşittir bin iki yüz çarpı üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. bin iki yüz ile on altıyı sadeleştirelim. E, sadeleştirirsek e, kaç olur? yetmiş beş olur. yetmiş beş çarpı dokuz. yetmiş beş ile de dokuzu çarparsak altı yüz yetmiş beş olur. Evet, cevabımız Bursa diyoruz. Logaritmatik bir ölçeği olan Richter ölçeği depremde salınan enerji hakkında bilgi vermektedir. Ve depremin açığa çıkardığı enerji S, E S, depremin büyüklüğü M olmak üzere diyor. Formülü hesaplanmış. Richter ölçeğine göre Japonya'da yaşanan altı nokta sekiz büyüklüğündeki bir depremin ortaya çıkardığı enerji miktarı, enerji miktarı E S'yi soruyor bizden sevgili gençler. E S soru işareti. Şimdi M yerine arkadaşlar getireceğiz. altı virgül sekiz yazacağız. Şimdi logaritma E S eşittir. Ve bir on bir virgül sekiz var. Artı bir buçuk çarpı altı virgül sekiz var. bir buçuk çarpı altı virgül sekiz sevgili gençler çarptığımız zaman on virgül iki olur. on virgül iki. on bir nokta sekiz ile on virgül ikiyi toplarsak burası da yirmi iki olur. Yazalım. Logaritma E S eşittir yirmi iki. Burada taban ondur. E S'yi yalnız bırakıyoruz. on üzeri yirmi iki olacak. Evet, cevabımız Bursa. Bir bulaşıcı hastalığın elli iki bin nüfusu bir e, ilçede T günde yayılma hızı verilmiş. Buna göre başlangıçta kaç kişi bu hastalığa yakalanmıştır? Başlangıç demek T eşittir sıfır al demek. Şimdi sevgili gençler burada T yerine sıfır yazarsak E üzeri sıfır burası bir olur. bin iki yüz doksan altıya dört ekle bin üç yüz olur. Burası bin üç yüz. Burada elli iki bin var. iki sıfırı attık. elli ikiyi on üçe böldük dört. Ne kaldı? kırk kaldı. Cevap kırk. Bu kadar basit. Evet, bir çözeltinin pH değeri bu şekilde hesaplanıyor. P O H değeri de bu şekilde hesaplanıyormuş. Formülle hesaplanmakta. Ve yirmi beş santigrat derecede pH artı P O H eşittir on dört. A markası, B markası, C markası e, verilmiş. A B C markası suların pH değerlerinin en yüksekten en düşüğe doğru sıralaması hangisidir diyor. pH değeri. Evet, pH şunu istiyor bizden. Şimdi sevgili verilene bakalım. A'da ne verilmiş? E artı vermiş. Yani buraya vermiş. O zaman sevgili gençler şu bir bölü bin. bir bölü bini nasıl yazarsın? bir bölü onun küpü yazarız. bir bölü onun küpü. Onu da on üzeri eksi üç diye yazabiliriz. bir bölü onun küpü on üzeri eksi üç eşittir. Şimdi getir burada on üzeri eksi üç yaz. Eksi e, logaritma on üzeri eksi üç. Eksi üç başa geçti. Bir dönüm eksi var. üç çarpı logaritma ondan kaç olur bakın? üç olur. Demek ki bununki üç olacak. Şimdi burada O H, e, O H eksi değerini vermiş. E, bu da ne demektir? on üzeri eksi dört demek sevgili gençler. bir bölü on üzeri dörtten on üzeri eksi dört olur. Getir şurada yerine yaz. on üzeri eksi dört yazarsak eksi dört başa geçti. Ne oldu bu? dört oldu bakın. Bu değer dört ise o zaman pH değeri kaç olur? on olur. Bununki on oldu. Şimdi burada ne demek bu bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O, o zaman on üzeri eksi yedidir sevgili gençler bu. Getir burada on üzeri eksi yedi yazarsak bu da yediye eşit olacak. Dolayısıyla bakıyoruz B büyüktür C'den, C büyüktür A'dan olacak. B, C, A. Evet, cevabımız Bursa diyoruz. Ve sevgili gençler bir dersimizin daha sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik hoşça kalın.